Hocam Afganistan'da neler oluyor?
Vallahi Afganistan'da aslında unuttuğumuz bir savaşın ne oldu tabii.
Ya da ne oldu?
Aslında dediğimiz gibi Kabil düşünceye kadar şöyle ağır bir şekilde takip ediyorduk ya da nasıl diyelim. Yani uzaktan takip ediyorduk. Çok da fazla yakından ilgilenmiyorduk. Aslında Afganistan'ı ben gazetecilik mesleğim sırasında uzunca takip ettim. Hatta gittim de Afganistan'a.
Bulundunuz hangi yıllarda hocam?
Bulundum. 90'lı yılların başlarında olacak herhalde.
Yani Sovyetlerin olduğu dönemde.
Sovyetler yok, Sovyetler çıkmıştı.
O zaman 93'ten sonra.
Sovyetler çıkmıştı.
90'lı yıllarda gittiniz.
89'da Sovyetler çıkmıştı. Ondan sonra 91, 92 vesaire o yıllarda şöyle o zaman mücahitler vardı biliyorsunuz.
92'de gitti çıktı. Evet.
Taliban'ın çıkması zuhur tarihi 94 ile 96 arası, 96 ile 2001 arasında da Afganistan'ı yönettiler. Sonra malum 11 Eylül oldu ve Ekim ayında 2001'de Amerikalılar taarruz etti. Ama ben dediğimiz gibi ikinci Taliban dönemi doğru.
Aslında bu dönem ikinci Taliban dönemi diyebilir.
İkinci Taliban dönemi. Şöyle söyleyelim, yani Taliban işte orada daha ziyade Peştunları temsil eden bir hareket.
Etnik bir kimlik üzerinde.
Etnik bir kimlik üzerine ama o Diyobendilik de var tabii. Tek başına etnik kimlikten öte Diyobendilik ilavesi de var.
Ne demek hocam bu?
Diyobend aslında 1857 yılında bu İngiltere'nin Hindistan'da büyük bir katliamı olmuştu. O Hindistan için milat olmuştu. Moğol İmparatorluğu yerle bir oldu, o kaldırıldı. O dönemden 90 yıl kadar artık ülke Müslümanlar tarafından yönetilmedi. O güne kadar az çok İngiliz işgali olsa bile yine Müslümanların yönetimde bir sözü, bir payı vesaire vardı. Ama 1857 yılından itibaren Müslümanlar tamamen kırıldı. Hatta İngiltere o zaman 10 milyon kişi öldürdü Hindistan'da. İngiltere'de bir sürü kitap bulabilirsiniz buna dair.
İç katliam.
İç katliam, katliam.
Katliam. Evet.
Yani çok büyük barbarlık.
Barbarlıksa barbarlığın yani nirvanası <laughs> denilir o zaman.
Barbarlık. Yani evet, aynen Nirvanası denilebilir. Yani anlatmak kabil değil hakikaten. Orada işte Müslümanlar şöyle bir tercihle karşı karşıya kalıyorlar. Artık gücümüz yok, askeri gücümüz yok. Yani İngiltere'nin karşısına askeri olarak çıkmamız mümkün değil. O zaman tarzımızı değiştirmemiz lazım. Asimetrik bir tarz bulmamız lazım. Onun için ondan sonra 3 tane ekol kuruluyor Hindistan'da eğitim amaçlı. Bunlardan bir tanesi Diyobend Medresesi. Daha ziyade Hanefi Maturidi ekolü üzerine işte Çiştiye tarikatı, Kadriye tarikatı, Nakşibendiye tarikatı gibi tarikatların da dediğimiz gibi benimsendiği bir ekol. Ve bu ekol Hindistan eseri olarak da tanımlanıyor. Yani Uzak Doğu'nun eseri olarak biliniyor.
1857 tarihinden itibaren veya 1860 olabilir kuruluşu. Ondan sonra ikinci bir ekol daha var. O ekol Aligarh ekolü. Orada da modernistler, modernist Müslümanlar. Modernist Müslümanlar şunu görüyorlar. Diyorlar ki artık Batı'yı acısıyla, tatlısıyla tamamen taklit etmeden, onları izlemeden bir şey olmamız mümkün değil. Yani bizden bir şey olmaz. Ancak bir şey olursa Sir Ahmet Han bunun öncülüğünü yapıyor. Hatta İngiltere'ye gidiyor, orada kalıyor vesaire. Diyor ki biz körü körüne Batılıları taklit etmek zorundayız. Başka hiçbir şansımız yok diyor. Bir de üçüncü ekol Nedviler, Nedvetül Ulema. Lucknow dedikleri yerde Nedvetül Ulema kuruluyor. Bu iki ekolün arasını bulan bir şey. Yani Diyobendilerden daha akli. Daha akli, metotlara açık. Oradan da işte Ebu'l Hasan Nedvi gibi meşhur alimler veya neyse ulema zuhur ediyor. Fakat bu ekoller arasında bölgede en etkin olanı, en fazla takipçisi olanı, en fazla destekçisi olanı Diyobend Medresesi. Diyobend Medresesi. Dolayısıyla Afganistan'a kadar gidiyor bu Diyobend Medresesi. Afganistan'ın özelliği şu, aslında Hindistan'da Diyobendiler zaman zaman tırnak içinde radikal tavırlar alabiliyorlar. Mesela işte Hilafet Hareketi'ni desteklemekte, Osmanlı'yı desteklemekte Mahmud Hasan dedi, Şeyhül Hint diyorlar. Hindistan'ın şeyhi. O Osmanlı'nın yıkılması sırasında Hicaz'a geliyor. Osmanlılar lehinde bir takım orada kulislerde bulunuyor veya ne diyelim gayretlerde bulunuyor vesaire.
Girişimlerde bulunuyor.
Onu İngilizler Malta'ya sürgün ediyorlar. Mahmud Hasan'ı. Malta. Malta sürgünleri var ya bizde. O sürgünlerden bir tanesi de, sürgün edilenlerden bir tanesi de o Hindistan'da Diyobend Medresesi'nin hocalarından, meşhur şeyhlerinden Mahmud Hasan, Şeyhül Hint olarak anılıyor veya lakabıyla anılıyor.
Önde gelenlerinden.
Dolayısıyla bu ekol Bangladeş'tir, ondan sonra Pakistan'dır. Tabi o zamanlar Pakistan yok. Pakistan 1947'de kuruluyor ama Afganistan'a falan da dediğimiz gibi tesir icra ediyor, tesir ediyor. Taraftar ediniyor oralardan. Bu ekolün en radikal unsurları Afganistan'da zuhur ediyor. Yani Taliban, Taliban değil, Diyobendiler. Neden? Neden? Şöyle, coğrafi yapısıyla alakalı biraz. Yani işte Peştunların din anlayışıyla alakalı, İslam anlayışıyla alakalı. Daha ziyade işte kadın konusundaki yaklaşımlarıyla birlikte değerlerinden ayrılıyor.
Aslında İslam'dan önce de mi geleneksel olarak Peştunlar aynı kadın şeyine bakışları aynı mı?
Olabilir. Onu incelemiş değilim ama incelemeye değer.
Ben yani aslında ahlaki ve gelenek olarak da o geleneğin üzerine oturmuşluğun şeyi diye bakıyorum yani değerlendiriyorum.
Tabii. Tabii. Mutlaka temelinde sosyolojik bir neden var.
Dediğimiz gibi oradaki kabileler sonuç itibariyle böyle muhafazakar, tutucu bir anlayışa sahipler. Yoksa Hanefilik mezhebi mezhepler arasında en geniş olanı, yani en toleranslı olanı. En toleranslı olanı. Hatta Boşnaklar için söylerler, hafif meşreptir Boşnaklar. Affedersiniz. Hafif meşrep demeyelim de geniş meşrep. Yanlış olur hafif meşrep.
Hafif meşrep başka bir anlama geliyor.
De başka. Geniş meşrepli, geniş meşrepli. Ve genel olarak Hanefi mezhebi dediğimiz gibi temsil edildiği yerlerde kadına karşı çok toleranslı. Mesela diğer mezheplerde pek yok. Ama Hanefi mezhebinde var. Kadın kendisiyle alakalı konularda yargıç olabilir, hakim olabilir.
Karar verebilir.
Karar verme değil, mahkemede yargıç olabilir. Yani ve hiçbir mani yok. Dolayısıyla Hanefi mezhebinin kadına bakışı dediğimiz gibi çok daha toleranslı. Ama burada daha ziyade kabile gelenekleri, Peştun Veli dedikleri Peştun gelenekleri hakim olmuş durumda. Bunun şöyle bir şeyi var. Emanullah Han biliyorsunuz. Afganistan'da Emanullah Han dönemi var. Özellikle Kemalist inkılapları bir şekilde taklit etmek istiyor. 1928'de zannediyorum devriliyor. Devrilmesinin temel nedenlerinden bir tanesi tabii kabile anlayışına dayalı dini tutum diyelim. İkincisi de yine Diobend medresesinin veya Diobend ekolünün hocaları. Onlar kazan kaldırıyorlar. Kime kazan kaldırıyorlar? Emanullah Han'a kazan kaldırıyorlar ve dolayısıyla Emanullah Han'ı deviriyorlar. İşte bugün karşımıza çıkan Taliban o dönemden beri dediğimiz gibi bu tutumuyla veya tutumlarıyla tanınan bir ekol. Yani Afganistan'a has özellikleri var. Diyobendi olmakla birlikte burada Peştun ayağını ihmal ederek onları anlamamız mümkün.
İkinci bir soru soracağım. Bugünkü Taliban'ın en tepesindeki adamlar da Amerika tarafından yıllarca işkencede tutulmuş.
Guantanamo'da. Evet, doğru.
Evet, 8 yıl kalmış. Sonra da serbest bırakılmış. Burada şöyle bir teori ya da şöyle bir iddia var. Yani 8 yıl boyunca Amerika'nın elinde kaldı. CIA özel yetiştirdi ve sonra Afganistan'a gönderdi ve Taliban'ın başına geçti. Bu teori şey mi? Doğru bir iddia şey mi? Yani bu denilebilir mi bu? Yoksa şüpheyle mi yaklaşılır bu?
Vallahi ben şüpheyle yaklaşıyorum ama bu tarz şeyler oluyor. Yani özellikle radikal örgütler arasında. Yani şöyle söyleyelim. Amerika Afganistan'a nasıl girdi? Bir fitne ile girdi. Nedir? 11 Eylül fitnesiyle girdi tabiri caizse. Ne ile çıktı? Yine bir IŞİD fitnesiyle. Çıkarken de öyle bir şey oldu. Ben bunu şöyle de diyebiliriz. Uyuyan Amerikan hücreleri Amerikan çekilirken uyandı.
Ondan önce öyle bir şey var mıydı? Yoktu. Ama bomba patlıyordu ama bu kadar.
Yine bomba patlıyordu başkentte canım. Belki bu sefer Taliban patlatıyordu. Onu da yani Taliban da sonuçta şimdi Taliban'da yani ah canım, el canım şiddeti kullanmayan, terörü kullanmayan bir hareket falan değil ki yani.
Bu kadar Evet. Doğru. Zaman zaman
Sonuçta Amerikan birliklerini ya da Amerika'yı ya da NATO'yu yenmek için orada işgalci güçleri diyelim ki yenmek için elinde ne kadar olanak varsa kullandı.
doğru. Aynen öyle.
Bombalayacaksa bombaladı, terörse terör yani ona göre terör değildir de.
Aynen öyle. Aynen öyle. Burada evet, Amerika radikal örgütlerle temas hattında aslında Ebu Bekir Bağdadi Irak'ta Amerika tarafından bu Inside Story diye Guardian gazetesinin bir ekinde veya bir şeyinde raporunda yayınlandı. Bu başka kaynaklar da aynısını teyit ettiler. Ebu Bekir Bağdadi özel muamele Amerikan hapishanelerinde Irak'ta özel muamele görüyor. Dolayısıyla orada bir şekilde devşiriliyor. Yani bu tür şeyler olabiliyor. Bu tür şeyler olabiliyor. Fakat Taliban sonuçta tek adama da dayalı değil. Aralarında şura var. Şura var. Ha, adam tarafından da.
Yani bir sözcüsü olacak ama sonuçta ortaya çıkacak, biri çıkacak.
Ha, olacak, olacak. Yani bunu nasıl anlayabiliriz? Bunu onların amellerinden anlayabiliriz. Hazreti İsa'ya isnat edilen bir şey vardı. Ne diyor? Diyor ki ağaç meyvesinden belli olur. Şimdi ağaç meyvesinden belli olur. Şimdi Taliban yönetim kademesinde. Bundan sonraki fiilleri nedir? Bize onların gerçek kimliklerini bir şekilde, gerçek iradelerini göstermiş olacak.
Kimliklerini ya da gerçek iradelerini görecek.
Ha şu olmuş işte Vietnam örneğinde Çin Amerika ile uzlaştıktan sonra Vietnam da Amerika ile dost olmuş sonuç itibariyle. Taliban bugün şunu söylüyor. Diyor ki biz diyor Amerika'ya ilgisiz değiliz. Şu manada yani Amerika bizimle ilişki kurmak isterse Taliban'ın ihtiyacı var doğrusu. Afganistan'ı sizinle kabul görmeye ihtiyacı var, yardıma ihtiyacı var.
Kabul görmeye ihtiyacı var.
Neyse ilişkilerini çeşitlendirmeye, ticarete ihtiyacı var, ilişkilerini çeşitlendirmeye ihtiyacı var, herkese ihtiyacı var.
Ticarete ihtiyacı var.
Yani savaş etmek başka, ülkeyi yönetmek daha başka. Dolayısıyla bunu fark etmişler. Yani bugünkü Taliban'ın 96-2001 Taliban'ından farkı o. O zaman Taliban silahla insanları güdeceğine, yöneteceğine inanmış.
Fakat bugün inan, bugün artık o inançla değil, yaşayarak görmüş.
Ya ama şimdi şöyle, dün işte atıyorum 85 bin kişilik silahlı birliği elinde söylenen rakamlara göre elinde yine silahla kontrol ediyordu. Bugün ise silahla kontrol etmeyecek demek mümkün değil.
Değil.
Şimdi devletin ordusunu oluşturacak, iç işlerini oluşturacak, istihbaratını oluşturacak.
Tabii canım.
Yine silahla, yine <laughs> yani
Yok, silah olacak. Ama bir de sivil, medeni yöneticilere ihtiyacı var. Bunun farkında. Ondan dolayı gidenler konusunda işte ne diyor?
geri çağırıyor.
Geri çağırıyor. Geri çağırıyor. Yani aynı bütün
Geri çağırıyor da cezalandırmayacağının garantisini.
devrimlerde öyle olmadı mı? İran öyle olmadı mı? Rafsanjani dışarıdaki beyinleri içeriye çağırmadı mı?
Sonra da birbirlerini boğazladılar.
Çağırdı. Ha bu ayrı. Türkiye'de Özal döneminde beyin göçü tekrar.
Ama bizimle onu şeyi falan yani öyle kıyaslamak mümkün değil yani.
Yani ben misal olarak söylüyorum. Hani ihtiyaç. Yani herkesin kendi çapında ihtiyacı var.
Orada yani sonuçta silahla iktidara gelenler silahını konuşturuyorlar. Öyle kolay değil orada iktidar teslim almak. Öyle yağma yok. Şimdi düşün, Taliban iktidarı barışçıl bir yöntemle verir mi orada bir seçimle meçimle yani düşünseniz ya.
Yok, onların zihinde yani idari anlayışında öyle bir şey yok. Ama şu da yok. Yani eskisi gibi dediğimiz gibi infaz etmiyorlar.
Hocam nasıl birbirimize benziyoruz? Ben şimdi bir Taliban'ı koysam Türkiye'de Erdoğan'ı, ben Erdoğan nezdinde bakıyorum şimdi. Erdoğan'la AK Parti ile Taliban'ı nasıl bir tutabilir yani?
Bir tutamayız.
Yani şimdi biz aslında birbirimize benziyoruz dediği anda ben diyorum ki ulan yani ifade etmediğiniz düşünceler var da biz mi bilmiyoruz yani? Şimdi Taliban'a nasıl benzersin sen yani? Ya bunu dediğin anda toplumun karşısına aa bu da Taliban'mış diyorsun.
Aynen öyle.
Yani biz şimdi Taliban'a yani benziyorsa o zaman takiye mi var? Yani merakım şu. Ya hangi nedenle söylediğini öğrenmek istiyorum. Ben bilmiyorum mesela. Vallahi bilmiyorum. Ya adına ne derseniz deyin. Taliban benzerliği nedir mesela? Ya 5 vakit namaz kılıyorsunuz.
Şimdi biz ılımlı İslam'ı temsil etmiyor muyuz?
Bu mu yani sadece?
Yani Türkiye zaman zaman çıkıp
Bir şey demiyorum hocam yani. Ya, tamam Allah'a, kitabına, Muhammed'e tamam. Yani bunu sadece onlar Taliban'la mı?
değil.
El-Kaide ile de öyledir yani şimdi değil mi?
Tabii. Evet.
Yani Suudi Arabistan'la, Selefilerle yok mu yani? Onlarla da herhalde ama kimse benzeriz benzeriz dediklerini düşünmüyorum mesela.
Evet, evet, evet.
Gelince aslında farklıyız. Değil mi?
Doğru.
İran'la da farklıyız değil mi? Bir şeyimiz var ama onlar da Müslüman.
Tabii. Doğru. 11 Eylül'den sonra şöyle bir şey oldu. İşte radikal İslam, işte diğer İslam çeşitleri arasında bir tefrikaya doğru, yani bir ayrıma doğru gidilmeye başlandı.
Batı'nın şartlandırması diyelim ki bakışı.
O zaman Malezyalılar şöyle söylediler. Dediler ki biz İslam-ı Hadari, yani medeni İslam'ı temsil ediyoruz. Medeni İslam'ı temsil ediyoruz.
Tamam.
Şimdi Taliban medeni İslam'ı temsil ediyor mu? Bunu kimse söyleyemez. Yani ben Erdoğan şunu söyledi, belki temeller üzerinde, yani sonuç itibariyle Maveran'ın Maveron Nehir'e yakın bir yer.
O zaman Erdoğan niye söyledi? Müslümanız. Bir Amerikanların kurduğu ilişki gibi kurmayız.
Sonuç itibariyle.
O mu?
Ha, o manada yani Müslümanız diyor.
Biz öyle varsayalım.
Evet, öyle varsayalım. Tabii yani Taliban'ın dediğimiz gibi burada evet temeller bir ama o temeller üzerine bir de Peştunistan geleneği var. Yani Peştun geleneği var.
İşte onu söyledim zaten baştan.
Peştun Veli geleneği var. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan olsun, Türkler olsun, Peştun geleneğinden gelmiyorlar. Dolayısıyla Hanefiliğin aynı etkisi burada yaşanmıyor. Hanefiliğin etkisi demeyelim de Peştunluğun Hanefilik üzerinde etkisi diyelim. Yaşanmıyor burada. Ondan dolayı mutlaka burada temyize, tefrike gidilmesi lazım. Yani ayırt edilmesi lazım. Yani Türkiye ile, yani herkes bunu görüyor. Ben Abdullah Çaycı'dan bir misal verdim. O adam Abdullah Çaycı kuvvetli bir yazar. Diyor ki ben diyor İstanbul'a gidince kafede diyor gelene gideni seyrediyorum. İşte bu kadın olabilir, erkek olabilir vesaire diyor. Sonra da gidiyorum camide namazımı kılıyorum diyor. Bu dışarıdan gelen bir adamın Türkiye tarifi veya Türkiye Müslümanlığı tarifi. Bu Taliban'a uyar mı?
Yok canım, kafede kim o? Yani hangi kadın oturabilir yani? Ya da o görüntüsüyle mi?
Yani adam şunu söylüyor. Yok, Kuveyt'te adam diyor ki ben turist olarak İstanbul'a gidiyorum.
Tamam.
Kafede oturuyorum, sokaktan geçenleri, caddeden geçenleri seyrediyorum. Yani kadın erkek neyse kimse seyrediyorum diyor. Keyif alıyorum diyor. Sonra da camiye gidiyorum diyor. Adam böyle. Yani Türkiye'deki İslam anlayışını veya yaşantısını tarif ederken böyle ifade ediyor adam.
Böyle ifade ediyor.
Bu ifadeyi gitse Abdullah Çaycı Afganistan'a bu tarz bir cümle kurabilir mi?
O cümleyi kurabileceği koşullar olur mu?
Yani yok. Yok. Dolayısıyla yani o çözümlemeden veya tahlilden de yola çıkarak bu sözün çok doğru olmadığını, sosyolojik olarak doğru olmadığını söyleyebiliriz.
Ne olur bugünden sonra Afganistan'da? Yani Taliban kısa bir sürede iktidarını ve egemenliğini kurar ve pekiştirir mi? Yoksa Afganistan önümüzdeki, yani ta 1978'den itibaren yaşadığı iç savaşı, bir taraftan Sovyetler Birliği, dönemin Sovyetler Birliği işgal güçlerine karşı mücadelesi, 2001'den itibaren Amerika Birleşik Devletleri ve NATO şemsiyesine yönelik olarak vermiş olduğu mücadele ve doğal olarak ortak bir düşman vardı ve tüm muhalifleri öyle ya da böyle bir çatı altında toplayabiliyordu.
Evet.
Bugünden sonra ne olur? Ortak düşman gitti.
Evet, evet. Burada tabii iki şık var. Yani o olay iki boyutlu olarak tahlil edilebilir, analiz edilebilir. Bunlardan bir tanesi Taliban'ın dışında büyük bir Peştun nüfusuna oturuyor, yaslanıyor. Taliban'ın dışında ülkenin birlik beraberliğini yeniden sağlayacak bir hareket orada, bir siyasi hareket gözükmüyor. Dolayısıyla eğer Afganistan bundan sonra bir ve beraber bir şekilde yoluna devam edecek olursa burada Taliban dediğimiz gibi mühim bir misyon ifa edebilir. Ama bu Afganistan'ı idare etmesine bağlı. Yani vatandaş aç kaldığı zaman hiçbir şey tanımaz. Taliban da biliyor bunu. Yani gerekli hizmetleri sağlayamazsa, fırındır, ihtiyaçları karşılayamazsa günlük olarak millet kazan kaldırır.
İhtiyaçlarını karşılayamaz. Yani güvenlik ihtiyacını, ekmek ihtiyacını,
Ekmek ihtiyacını, o benzeri ihtiyaçları karşılayamazsa, temel ihtiyaçları karşılayamazsa Taliban'ın ömrü de kısa olur.
temel ihtiyaçları.